Ben resim, yani ressamım diyebilirim belki artık. 6 yıldır, 7 yıldır resim sanatıyla yoğun bir şekilde ilgiliyim. Ondan önce de çocukluktan beri zaten hep resim yapmayı çok sevdim. Şu anda Balçova'da bir resim atölyem var. Orada işte çalışmalarımı sürdürüyorum. Üç arkadaşız orada, ortağız. Hepimiz işte birbirimizden besleniyoruz. Ben resim ve fotoğrafçılığa yıllardır zaten çok meraklıyım. Ama resim konusunda alaylıyım. Herhangi bir yani akademik eğitimim olmadı. Oğuz Demir'in atölyesinde çalıştım. Feriha Turan'ın atölyesinde çalıştım ve sonra kendim çok çalıştım. Seçil Zenginler'le birlikte çalıştım. Yani yıllardan beri de kendimi geliştiriyorum bu konuda diye düşünüyorum. Bir de hani kopamıyorum, sürekli resim yapmak istiyorum. Aslında asıl mesleğim, ben İngilizce öğretmeniyim. Çeşitli okullarda, liselerde İngilizce öğretmenliği yaptım İzmir'de. Amerika'da sonra yüksek lisans yapıp orada da üniversitede İngilizce hocalığı yaptım. Daha sonra işte buraya tekrar döndüm. İkisini birlikte götürürken şimdi daha çok resim ağır basıyor. Çünkü yani ayrı bir dünya resim ve kendimi unuttuğum bir dünya. Çok yani o olmasaydı ne yapardım, hele şu pandemi dönemlerinde bir de bazı rahatsızlıklarım da oldu. Onları yani ancak resim sayesinde aşabildiğimi düşünüyorum ben. Sanatsal ilhamlarımı sinemadan, fotoğraftan ve tabii ki başka sanatçıların resimlerinden alıyorum. Özellikle bazı fotoğraf sanatçıları var ki mesela Shelly Osman gibi veya Charles Traub gibi, onların fotoğrafları çok ilgimi çekiyor. İlhamımı genellikle aldığım sanatçılar çektikleri fotoğraflarda mükemmel olmayanı gösteriyorlar. Mesela işte bazı portreler çok ilgimi çekiyor. Resimlerimde de aynı etkiyi görebilirsiniz zaten. Hiçbirisi mükemmel değil. Hani mükemmeli bozmayı seviyorum ben. Çünkü yaşam öyle bir yer yani hiçbir şey kusursuz değil. Bir de bana göre kusursuz olmayan daha güzel. O nedenle resimlerimde deforme karakterler kullanıyorum. Bazı sanatçıların kullandığı renklerden çok hoşlanıyorum. Özellikle Klimt tablolarını çok beğeniyorum.
Egon Schiele'nin resimlerinden çok etkilendiğimi söyleyebilirim. Bunun dışında da ben zaten kendi iç dünyamdan çok etkileniyorum. Yani geçmişten bugüne kadar yaşadığım şeylerin tuvallere yansıması olarak da nitelendirebilirim resimlerimi. Zaten sergimin adı da Herkes Gittiyse Çıkabilir Miyim? Oradan geliyor. Çocukluğumdan gelen bir şey bu. Eve misafirler geldiği zaman ben hep odama çekilirdim. Sonra işte sorardım herkes gittiyse çıkabilir miyim diye. Ve sanki hani benim karakterlerim de herkes gidince ortaya çıkan karakterler gibi. Gerçek dışı, biraz masalsı bir dünya. Bu sergime 53 tane resimle katıldım. Aslında çok daha fazla sayıda resmim var. Bu sergimde yani yıllarca işte bu yıllarca içimde biriktirdiğim anıların bir şekilde dışa yansıması gibi geliyor bana ama hepsinin benimle, yaşamımla bir ilgisi var. Ve karakterler genellikle birbiriyle diyalog halinde benim resimlerimde. Çünkü bana göre yani öyle bir anlam, yani bir anlamı olmalı yaptığım resmin bana göre. Ve ben işte önce resmi yapmaya başlarken herhangi bir plan dahilinde yapmıyorum. Genellikle tek bir karakterle başlıyorum. Yani gelişi güzel önce renkleri tuvale döktükten sonra ya da işte boyadıktan sonra tuvali ortaya çıkan karakterler kendiliğinden beliriyor yani benim tuvalimde. Daha sonra onların arasında bir ilişki oluşuyor. Daha sonra mekan oluşuyor. Yani genellikle bunun tabii bir sırası yok ama genellikle şimdiye kadar ortaya çıkanların çoğu bu şekilde oluştu. Bir de işte dediğim gibi etkilendiğim fotoğraf sanatçıları, etkilendiğim bazı mekanlar, özellikle terk edilmiş mekanlar benim çok ilgimi çekiyor. Terk edilmiş mekanları çok kullanıyorum resimlerimde ve terk edilmiş mekanların fotoğraflarını çekmeyi de çok seviyorum. Onlarda sanki böyle o terk edilmişliğin, yalnızlığın bıraktığı bir ruh var çünkü. Yani resimlerimde de o mekanlardan yola çıkarak, yani oradaki evler, mekanlar da gerçek dışı biraz benim kullandıklarım. O tarz yani arka planları kullanmayı seviyorum karakterlerimin arkasında. Ama mutlaka figür olmalı benim resimlerimde. Yani biraz soyut da var ama soyut figüratif de diyebiliriz. Ama genellikle böyle dışa vurumcu ve figüratif diye tanımlayabilirim kendi resimlerimi.
Bir de kullandığım bazı renkler var. Farkında olmadan bütün resimlerimde mesela işte bir kırmızı rengin bir tonunu özellikle görebiliyorum. Ya da turuncu, kırmızı. Bu renkleri kullanmadan mesela rahat edemiyorum resimlerimde ya da tamamlanmamış hissediyorum resmimi. Bir de resimlerimde şeyi fark ettim. Şimdi ben küçüklüğümden beri, yani daha doğrusu küçüklüğümden beri demeyeyim de küçükken bu bir şey kitaplar vardı. Bebekleri giydirdiğimiz, kağıt kestiğimiz, işte kağıttan bebekler, sonra üzerine giysilerini yaptığımız. Sanki resimlerimde ben biraz da onu uyguluyor gibiyim. Yani onları çok severdim ben çocukken. Bir de mesela kendi bebeklerim varken de onları hiçbir zaman normal giysilerini giydirmeyip kumaş parçaları dolardım mesela çevrelerine. Benim de resimlerimde genellikle görebilirsiniz şeyi çok seviyorum. Yani giydirmeyi karakterlerimi. Bir de çok ilginç ve değişik materyaller kullanıyorum bunu yaparken. Yani benim için resme katılabilecek materyalin sınırı yok. Yani her şey olabiliyor. Sergimdeki, yani aslında bütün resimlerimi seviyorum ama en son yaptığım resim bu gördüğümüz doğuş tablosu. Mesela bu resmimde de bütün materyalleri kullandım gibi bir şey. Yani mesela kadının, karakterin elbisesinde yağlı boya kullandım. Sonra yine kolajlar var bir sürü. Mesela şunlar, özellikle bunları da Amerika'dan gelen bu origami kağıtları vardı. Bir arkadaşıma rica etmiştim, o getirmişti. Mesela o origami kağıtlarının üzerindeki desenler çok hoşuma gidiyor. Bazen onları da resmimle kaynaştırabiliyorum. Sonra kumaş parçaları kullanıyorum. Mesela şu karakterin yüzünde bayağı böyle bir kumaş parçası görebilirsiniz. Şu karakterinde aynı şekilde mesela bütün yüzü yine aynı şey kolaj ve akrilikle yapılmış. Şimdi her bakanın ne gördüğü önemli bu veya bir şey hissettirip hissettirmediği bana göre. Yani bir tablonun, bir resmin iyi olup olmadığını ben o şekilde hani tartan birisiyim. Yoksa hani sanat kişiye göre değişen bir şey, hani zevk meselesi. Ama genellikle bir şey hissediyorsanız, bir şey alıyorsanız o resme baktığınızda sizde farklı duygular uyandırıyorsa bence o iyi bir resimdir diye düşünüyorum. Ben bu resmi yaparken yani düşüncem aslında başlarken yoktu fakat sona erdiğinde bir baktım yine aynı şekilde hani Yine kusursuzluk üzerine bir tablo bu aslında. Hani kusursuz olmayan bir şey yok derken işte mesela doğan bir bebek anlamında bunu kullandım ama bebeğin de görüyorsunuz oransız bir şey bebek. Sonra anne figürü veya Meryem Ana'yı çağrıştıran bir anne figürü aslında ama mesela rengi çok daha koyu. Sonra arkasında işte bulunanları istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz ama bana sanki hani birisi bebeğin koruyucusu gibi düşünüyorum ben, o şekilde gördüm ya da. Ama her bakan farklı bir anlam verebilir resme. Bu da çok sevdiğim tablolarımdan bir tanesi. Bir de illüstratif, yani daha çok kalemle, kağıtla yaptığım tablolar var. Onları da özellikle mesela kendi başıma iyice böyle transa geçiyormuşum gibi meditatif geliyor bana o tür tablolarımı yapmak. Ondan da çok zevk alıyorum. Özellikle marker çok kullanıyorum onlarda. Mesela şu arkanızdaki resim onlardan bir tanesi. Bu resmi yaptığımda kaburgamdan bir rahatsızlık yaşamıştım bu sene. Hani o yüzden herhalde kendi acım biraz gözlerine yansımış karakterimin. O sırada tamamladığım bir şeydi, resmimdi bu. Bu tablomda da daha önce söz ettiğim gibi terk edilmiş mekanlardan söz etmiştim. Hani onlardan hoşlandığımdan. Buradaki mesela gördüğünüz gibi mekan ona benzer bir yer. Terk edilmiş mekandaki belki bir hayalet ve onunla karşılaşanlar tarzında. Bir de ben karakterlerin ifadelerinde böyle hem espri seviyorum, hem yani şaşırtmayı seviyorum. Onlar da genellikle daha kendileri de şaşırıyorlar. Hani izleyen kişi de şaşırsın istiyorum. O hoşuma gidiyor yani öyle bir uyaran kullanmak. Çünkü bilmiyorum, bana göre biraz enerji veriyor karşı tarafa o tarz ifadeler. Ve hep ben böyle espri anlayışı olan bir insanım. O nedenle de biraz böyle esprili şeyler yapmayı seviyorum. Yani hüzünün içinde bir komedi de var hep benim tablolarımda aslında. Onu görebilirsiniz. Mesela bir de hoşlandığım şeyler var. Almanya'da doğdum ben. Orada diyelim ki küçükkenki evimizdeki işte o dönemki 1960'lardaki perde desenleri veya koltuk desenleri veya o dönemdeki işte ne bileyim fayanslar. Onları mesela resimlerime bir şekilde katmayı çok seviyorum. Yani onlar beni çok etkiliyor. Bu nedenle mesela bunda da görebilirsiniz yer karolarını işte ona benzer yaptığımı veya işte giysilerindeki duvar kağıtları, evet, kullanıyorum, onlara benzer.
Benim bu kolaj merakım başladığında neler kullanabilirim diye düşündüğümde aklıma bir gün böyle gezerken şey geldi, bir duvar kağıtçı dükkanını gördüm. Ve içeri girip onlara duvar kağıdı kataloglarından atmak istedikleri veya ellerinden çıkarmak istedikleri var mı diye sormuştum. Onlar da bana 20 tane duvar kağıdı firmasının kapandığını ve onların kataloglarını işte ne yapacaklarını bilmediklerini, atmayı düşündüklerini, tam da hani onun üzerine gittiğimi söylediler ve bana böyle 20 tane duvar kağıdı kataloğu verdiler. Onları özellikle kullanmayı bazı resimlerimde çok seviyorum. Mesela bu resimdeki şu bölümlerde mesela kullandığım, yani bu etkiyi verebilmek için kullandığım bazı parçalar var o duvar kağıtlarından. Sonra ebru kağıtları var kullandığım. Bunları kendim yaptım bu arada. Sonra yine origami kağıtları. İşte onun dışında bir sürü başka kullandığım materyaller var. Şimdi de hatırlayamayacağım. Bazen ipler, kumaşlar, o tarz şeyleri kullanıp işte biraz daha dokulu, biraz daha böyle üç boyutlu resimler yaratmayı seviyorum.